Her zaman toplantı yapmaya gerek var mı? Benim aldığım geri dönüşlere göre ya da yaptığım kurumsal sohbetlere göre çoğu zaman yok. Zaman zaman sadece takvimi dolduruyor, zihni doldurmuyor gibi hissediyorum. Örneğin dün arkadaşımla yaptığım bir sohbette uzun zamandır görüştüğüm bir firmayla aynı konu üzerine yaklaşık altı kere toplantı yaptığını ve bu toplantının sonucunda hala bir karar alamadıklarını öğrendim. Sence toplantıya gerek var mı diye sorduğumda evet toplantıya gerek var dedi bana. Yani yaşamış olmasına rağmen hala boşa harcadığı vaktin, boşa harcadığı enerjinin ve karşı tarafında bunu boşa harcadığının farkında bile değildi. Bugün ben bir toplantıya gidiyorum. Bu toplantı bir iş görüşmesi olabilir, bir proje üzerine konuşma olabilir ya da yeni bir proje yaratımı olabilir. Giderken şunu hissediyorsam ben gerçekten boşu boşuna gidiyorum, buradan bir şey çıkmaz. Zaten bunun zaman kaybı olduğu çok da bellidir. Örneğin bir kişiyle yaptığınız toplantı, bir iş görüşmesi, bir proje yönetimi, bunun gibi süreçler tekrarlanmaya devam ediyorsa bu sadece zaman kaybıdır. Yaptığımız toplantılarda bir yaratım, düşünce akışı, bir beyin fırtınası varsa ve sonuçta bir şeye dönüşüyorsa evet bu gerçekten yararlı ve faydalı bir toplantıdır. Ama yaptığınız toplantının sonucunda toplantı tekrara düşüyorsa ve toplantı sonunda herkes birbirine şimdi ne yapacaktık sorusunu soruyorsa maalesef zaman kaybı, enerji tüketimi ister istemez tekrarlanacak bir arkadaş sohbetinden başka bir şey değildir. Yani yaptığınız toplantının sonu kaos. Ve bu kaos yönetilmez hale gelmiştir çünkü toplantıdan çıktınız. Doğal olarak yaptığınız toplantının sonucunda bana faydalı mı diyorsanız evet, buna kesin ve emin olarak girdiğiniz her toplantı bir şeyler yaratır, büyütür ve size faydalıdır.